Mop 2 Pro Plus cihazları Türkçe yapmak için ilk önce uygulamadan cihazın özelliklerine giriyoruz. Buradan cihazın ana menüsü geliyor karşımıza. Ardından şu 3 noktaya tıklayarak ayarlara giriyoruz. Burada cihaz ayarları var. Cihaz ayarlarını tıklıyoruz. Ardından sesli uyarılar yazıyor. Ona tıklıyorum. Burada Türkçe menüsü en alt kısımdadır. O yüzden kaydırıyorum. Hemen burada kullan diyorum. İnternetin hızına göre iniyor hemen. İndi şu anda. Cihazımız artık Türkçe oldu. Şu kısımdan da sesin yüksekliğini ayarlayabiliyoruz. Dinle diyorum.
Temizliğe başlıyorum.
Görüldüğü üzere cihaz Türkçe oldu. En yüksek ses modunda işlemimiz bu kadar.